Halit Aslan İbrahim Bey'den söğüt seti. Mikrobik olmayan enfeksiyonlara mesela boyun fıtığı iyi geldiğini dinledim. Benim boynumda düzleşme ve solda fıtık var. Fizik tedavi gördüm. Faydası olmadı. Bazen tuttuğumu bütün gün ağrılarım heba oluyordu. Ağır günüm heba oluyordu. Söğüt seti kullandım. Uzun süre boynum ağrımadı. Ben böyle etkili ve yan etkisi olmayan bir şey görmedim. Söğüt seti diyor. Burada ne var? Boswellia var. Zencemay var. Meşemix var. Pikno var. Ormus GM'si var. Spirulina 10 çeşit ürün var. Boyun düzleşmesi, boyun fıtığı, bel fıtığı, efendim omurilik daralması, yani sinir sıkışması hiç sorun değil. Hepsini tedavi ederiz hamdolsun.